Çok teşekkür ederiz. Cem Bey'in sekiz bin altı yüzlük çıtası devam ediyor Volkan Bey. Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Aşağı yukarı bir hesap yapmışsınızdır kafanızda. O harfi almazdım, bir tane daha harf alırdım filan. dokuz bin
Görebiliriz.
görmeliyiz. Görmeliyiz. Ebru Hanım çünkü gidişattan pek memnun. Haberiniz olsun. Başlayalım mı efendim?
Evet. Nefesini hissediyorum ensemde.
Hissediyorsunuz değil mi efendim? Dört harflidir, tek bir kelimedir. Rahatlıkla atlatabileceğiniz bir şey. Yaprakları baharat olarak kullanılan, güzel kokulu ve ferahlatıcı bir bitki.
Nane.
İşte o kadar. Aksaray kolay bir soru muydu?
Evet.
Kolay soruydu. Bu da çok zor değil. Ankara'nın kaplıcaları ve içmeleriyle ünlü ilçesi. Dört harfli.
Bir harf alayım.
Hadi bir harf alalım. Güzel yerden.
Bir harf de alayım.
Hadi son harfim o. Geldi bu.
Ayaş.
Ayaş'tır efendim. iki yüz puan daha. altı yüz oldu kasa. Ya alırsa orada alır diyordum zaten Volkan Bey. Üzerine biraz konuşmuştuk. Şimdi bundan sonrası çorap söküğü gibi akıp gidecek.
Hadi bakalım.
Gelsin bakalım. Taşıt sigortası efendim.
Kasko.
İşte o kadar. Buyurun yine basit düşünün. Olsa olsa ne olur deyin. Aklınıza gelenlerin en kolayını seçin. Şöyle soruluyor. Yönetim, karar ve uygulama sorumluluğunu üstlenen kişi. Yönetim, karar ve uygulama.
Müdür.
Şimdi bu müdür de olabilir. Yani müdür gibi bir unvanı da olabilir ama bir grubuz biz. Herhangi bir kurumsal bir yapımız yok. Bizim grubumuzun işte budur.
Lider.
En sevdiğim yarışmacı. Tamam bundan sonrası bende diyen. <laughs> Buyurun geliyor efendim yenisi. Ödence periyotlarından her biri.
Taksit.
Taksittir o. altı yüz puan daha. Altı harfli tek kelime. Şöyle sorulmuş. İyi gidiyoruz ya. Biraz hızlanayım dedim. Her şeyden önce ilkin bir nefes alın. Harf almadan bulursunuz bunu. Arapça kökenli bir kelime bu. Her şeyden önce ilkin. Arapça kökenli.
Bir harf alayım.
Hadi alalım. Hı. Öncelikle
Evli. Bir harf daha.
hadi bir tane daha peki nazar boncuğu olsun. Biraz böyle naftalinli. Öncelikle
Evvel. Eveli.
Evveli demezler.
Evvela.
Evvela işte budur. Dilin ucunda da bazen dönmüyor efendim.
Dönmüyor.
Değil mi? Öyle bir şey bu. Atlattınız ama maşallah süreniz şahane. İşte yedi harfli cevaplara ulaşıyorsunuz. Şu soruyla birlikte. Yeraltı ocaklarında ve işletmelerinde çalışan kişi.
Madenci.
Beklemeye bile gerek yok. Aynı ayarda bir sorudur efendim. Bir yedi yüz puan daha demektir yani. Görelim. Diyor ki dokusu delikli olan bir nesnenin deliklerinden her biri.
Bir harf alayım.
Alalım mı? Aldık. Mesela en büyük organımız derimiz.
Gözenek.
Derimizde gözenekler var. Güzel. Basit sorular bunlar. Yalnızca acaba öyle mi diye harf aldırıyor insana. yedi tane alabilecek durumdasınız.
Yedi.
Haberiniz olsun. Elimde de altı tane soru kaldı. Ama dokuz binlerin peşinde koşan bir Ebru Hanım var. Hemen arkanızda. Gelsin bakalım efendim yeni soru. Kare biçiminde olan ya da ona benzer olan iki kelimeden oluşur.
Bir harf alayım.
Yapmayın yahu. Volkan Bey üzüyorsunuz beni. İki kelime birleşik yazılıyor. Kare biçiminde olan ayrı da yazılıyor. Ya da ona benzer olan her şey için kullanılıyor. Metaforik olarak da keyfi tanımlar.
Dört köşe.
Dört köşe yedi yüz puan değerindedir. Tamam, bir sıkıntımız yok. Bakmayın bana. Ben öyle kendi kendime heyecanlanıyorum bazen. Beş tane soru kaldı. Altı tane harf alabilirsiniz. İki dakikadan fazlasına sahipsiniz. Yani bir on soru sorsam ona da cevap verecek süreniz var. Buyurun gelsin. Tek kelime. Sonunda var yoksunluk eki. Genel olarak yemek yeme isteği olmayan, çok az yemek yiyen kişilere yönelik bir tabir. Bizim oğlan, bizim kız nokta noktadır. Yoksunluk eki var sonunda. Öyle metafor falan yok işin içerisinde, dümdüz bir tabir. Mecaz yok. Alın bir harf.
Bir harf alayım.
Hadi aldık bir harf. Demek ki sesli harfle.
İştahsız.
İştahsız ya da boğazsız. Uçtu gitti. Kolay kolay sorular. Kaçırmaz bunları Volkan Bey. Görelim efendim. Mutfak ve banyoda kullanılan bazı ev aletlerinin genel adıdır. Basit hocam, çok basit. Harfi hak etmiyor.
Beyaz eşya.
Nedir efendim? Beyaz eşya efendim, gayet güzel.
Beyaz eşya.
Mutfaklarınız nasıl? Yapar mısınız?
Fena değil.
Hmm. Bunu illa herkes doğramıştır efendim. Salataya, yemeğe, nereye olursa. Salata ve yemeklere tat vermek için kök yumrusu ve yeşil yaprakları kullanılan acımsı, keskin kokulu sebze.
Bir harf alayım.
İki kelime demiştim. Kök yumrusu kullanıyor, yeşil yaprakları kullanılıyor. Keskin kokulu,
Bir harf daha alayım.
acımsı ama ne de tatlımsı. Hocam yeşil olduğuna göre bu, yeşil olduğuna göre belli bir sıfata sahiptir.
Bir harf daha.
Bir tane daha aldık. İşte S harfi. S harfinden sonra ne güzel bir yumuşak G var. İki kelime demiştim.
Soğanlı. Ne soğanı?
Soğanı mı? I yok orada gibi bence.
Soğan.
Hmm, yeşil diyor.
Taze soğan.
Taze soğan. otuz altı saniye kaldı. Korkacak bir şey yok. İki soruyu da rahat rahat özümseyerek cevaplarız. İki tane de harf alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şunu bir halledelim. Sonra bir daha hesap yaparız gerekirse. İki kelime. İslam inancına göre öldükten sonra mezarda çekilecek eziyet.
Kabir azabı.
Pat. Şimdi diyelim ki iki harf alma hakkınız var ya, ikisini birden aldınız. Ne kadar süre arttıracaksınız?
dokuz saniye.
yedi saniye arttıracaksınız.
Pardon, yedi saniye.
Evet, çünkü dokuz saniye sekiz bin beş yüz puanla Anıl Bey'in çıtasını aşmak için kullanılıyordu. Artık sekiz bin altı yüz puanın peşindeyiz.
Okey.
Üzerine de yedi saniye. Buyurun geliyor. Mecazi anlamda süre gelen bir çekişme için karşılaşma, kozlarını paylaşma. Alacak mıyız harf?
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. Diğerini alacaksak unutmayın yedi saniye arttırmamız lazım. on saniye kaldı. dokuz.
Bir harf daha alayım.
Durdurduk. Çok güzel. Çok güzel. M'den Ma'dan gelir diye çok korkuyordum. Bu arada onu da söylemiş bulundum. M ya da M diye bitiyor. Tıpkı karşılaşma.
Hesaplaşma.
Hesaplaşma sekiz yüz puan değerinde. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bir saniye farkla ele geçirdiniz şu anda birinciliği. Ebru Hanım gelecek, hesaplarını pek değiştirmeyecek. Bundan sonrası da ya siz ya Ebru Hanım efendim. O doğrultuda tedirgin bir alkış verelim size.